Merhabalar arkadaşlar. 13.6 yamasında gelecek olan peri kostümleri içerikleri yayınlandı. İlk olarak çerçeveleri görüyorsunuz. Sırasıyla Karma, Ezreal, Fiora, Kalista ve yeni şampiyonumuz Milio'nun çerçevesi. Sırada kostümlerimizin renkleri var. Seraphine, Karma, Fiora, Katarina, Kalista, Ezreal ve son olarak yeni şampiyonumuz Milio'nun renk seçenekleri. Şu an ekranda gördüğünüz totem, peri kostümlerin özel totem görünümü. Ve son olarak her yıl farklı bir kostüm tasarımına geçileceğini belirttikleri kostüm serisi. Yeni ihtişamlı kostümümüz Kül Muhafızı Shen. Şu an ekranda kostüm görünümünü görüyorsunuz. Şu an Shen'in yükleme görselini görüyorsunuz. Son olarak da Shen'in özel köz uyanık rengi. Sizce yeni kostümler nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve daha hızlı bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.